Bakınız, Ankara gelişmeleri yakından izliyor. Milli Savunma Bakanlığı da son Şam ordusunun, Suriye ordusunun operasyona dair bir değerlendirmede bulundu. Bize herhangi bir destek talebi gelirse ne olursa olsun cevap vereceklerini, destek vereceklerini söyledi Milli Savunma Bakanlığı. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yani olası bir askeri operasyona da kapıları açık bırakmış durumda Milli Savunma Bakanlığı, yani Türkiye. Bize askeri anlamda destek verin çağrısı gelirse biz bu çağrıya uyarız diyor Milli Savunma Bakanlığı. Bu da ne demek oluyor? Evet, bir askeri operasyon da olası demek oluyor. Şimdi terörsüz Türkiye süreci zaten hassas bir süreç. Şimdi birçok komplikasyonlara maruz kalmaya açık bir süreç. Dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor, hükümet kanadı da vurguluyor. Efendim, muhalefet kanadının bir bölümü de vurguluyor. Fakat işte ne kadar dikkat ediliyor? Özellikle DEM kanadına baktığımız zaman. Şimdi DEM'in daha önce de böyle bir takım provokatif çıkışları olmuştu. Bunlar zaten tepki toplamıştı. Hadi o bir nevi unutuldu. Fakat şimdi yeni bir taneye imza atıyor. Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü YPG'nin de silahlarını bırakması lazım. Bu terörsüz Türkiye sürecinin olmazsa olmazı. Türkiye bunu söylüyor. Ama bu örgüt silah bırakmıyor, bir de saldırılara başlıyor. Saldırılara başlayınca oradaki meşru Şam yönetimi de buna cevap veriyor. Dem de diyor ki şimdi vay efendim nasıl terör örgütü YPG Şam ordusu, Suriye ordusu taarruz başlatır diye protesto yapıyor, tepki gösteriyor.
Gelin hep beraber Suriye'yi barışını, istikrarını, demokrasisini sağlayacak bir zemine taşıyalım diyoruz. Hiç kimse bu süreçte sessiz kalmamalıdır. Herkes Suriye halkları için, Suriye'nin geleceği için taraf olmalıdır.
Suriye'de terör örgütü PKK'nın uzantısı YPG'nin sivil ve asker can kayıplarına yol açan saldırıları bardağı taşırdı. Suriye ordusu Halep'te YPG'ye yönelik sınırlı bir operasyon başlattı. Türkiye'den Şam yönetimine destek geldi. DEM Parti ise operasyonu mecliste protesto etti. DEM Parti milletvekilleri önce mecliste basın kapısının önünde açıklama yaptılar.
Türkiye bugün gerçek anlamda Suriye'de doğru bir şey, iyi bir şey, yapıcı bir şey yapmak istiyorsa ilk elden bu çatışmanın önüne geçmelidir.
Daha sonra tepkilerini genel kurula da taşıdılar. Pankart açtılar, ayağa kalkıp alkışlı protesto yaptılar. Protesto sırasında Kürtçe sloganlar attılar.